Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Libya'nın başkenti Trablus'ta Libya Başbakanı Fayiz es-Serrac ile görüştü. Libya'yı ziyaret eden Türk heyeti, Trablus'ta havalimanında Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti Dışişleri Bakanı Muhammed Tahir Siyala tarafından karşılandı. Siyala ile görüşen heyet, daha sonra Libya Başbakanı Serrac ile görüşmeye geçti. Heyetler arasında yapılan görüşme ile ilgili Libya hükümetinden yapılan açıklamada Türk heyeti ile ikili ilişkileri geliştirme yollarının ele alındığı kaydedildi. Açıklamada LİBYA'DAKİ SON GELİŞMELER ve Libya krizinin çözülmesi için uluslararası çabalar ile iki ülke arasındaki kardeşlik bağlarına dayanarak pek çok farklı alandaki işbirliği konularının ele alındığı belirtildi. Türk kamu ve özel sektör şirketlerinin Libya'daki altyapı ve petrol konularındaki çalışmaları ve yatırımlarının görüşüldüğü ifade edilen açıklamada, iki ülke arasında Kasım 2019'da güvenlik ve askeri işbirliği ile deniz yetki alanlarının sınırlandırılması konularında mutabakat muhtıralarının imzalandığı hatırlatıldı. Açıklamada bu muhtıralar ışığında Libya'nın savunma ve güvenlik gücünün oluşturulmasında dayanışma, Libya güvenlik güçlerinin eğitilmesi ve donatılması ile deniz yetki alanları konusunda ele alındığı vurgulandı. Çavuşoğlu, Albayrak ve Kalın, Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halit Elmeşi ile de bir araya geldi. Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümüne ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.